Öncelikle Paris'te katledilen 3 kadın siyasetçi ve Silopi'de katledilen 3 kadın siyasetçi yoldaşımızı saygı ve minnetle anıyorum. Bu katliamların hedefinde kadınların olmasının en temel nedeni aslında her bir kadın yoldaşımızın yürütmüş olduğu mücadeleden bağımsız değil. Çünkü yüzyıllardır bu topraklarda ulus devlet aklı mücadele eden kadınları hedef göstermişlerdir. Bu dünya tarihinde de aslında bu şekilde. Diktatörlere karşı mücadele eden, hükümetlerin baskıcı politikalarını kabul etmeyenler bir şekilde hem derin devlet yapılanmalarının hedefi olurken çetelerin tutalım birçok meselede de aslında kadınlar hedef haline geliyor. Bu fikriyat özellikle kadın yoldaşlarımızın fikriyatı, yani Sakinelerden Sevelere her bir kadın yoldaşımızın fikriyatı kadın özgürlük mücadelesi, yine kendi halkının özgürlük mücadelesi. Ama bununla birlikte aslında oluşturmaya çalıştıkları paradigmayı iyi bilmek gerekiyor. Çünkü bu paradigma aslında hem Orta Doğu coğrafyasında hem de dünyadaki kapitalist sistemler içinde kendilerine göre bir tehdit olarak görüyorlar. Çünkü var olan dünya düzeni erkek egemen bir dünya düzeni ama aynı zamanda var olan bu dünyada bütün ulus devletler hem cinsiyetçi hem milliyetçi, tekliği savunan, yok sayan bir düşünce aklına sahip ve kadınlar burada aslında inşa etmeye çalıştıkları yaşam modelleriyle aslında birlikte yaşamı nasıl örebiliriz? Kadınların özgürlükçü paradigmasıyla nasıl yol alabiliriz? Kürt halkının özgürlük mücadelesini nasıl başarıya ulaştırırız noktasında ciddi bir siyaset yürütmeye çalışıyorlardı. Bu yönüyle de hedef gösterildi. Yani 9 Ocak Paris katliamı aynı zamanda bir çözüm sürecinde yaşanmıştı. Bir yandan aslında orada devletin yapıları, Türkiye'deki devletin bir takım odakları Paris katliamını gerçekleştirerek aslında bu paradigmaya saldırmak istediler. Sakinelerin savunduğu düşünceye, paradigmaya saldırmak istediler. Bugün o Paris'te yaşanan katliamın dosyasına da baktığımızda bir cezasızlık politikası ya da arkasındaki güçlerin açığa çıkması, neden katledildiklerine dair hiçbir şekilde aslında ulus devletlerin bu konuda çözüm getirmediklerini görüyoruz. Şimdi özellikle bu katliamdan sonra savaş konseptinin devreye girmesiyle birlikte bir yandan çöktürme planı ama aynı zamanda direnen kadınlar şahsında Kürt halkının da mücadelesini yok etmek istediler. Ve bu sebeple 5 Ocak'ta da Sevelere yönelik birebir bir suikast gerçekleştirildi. Hedef gösterilerek katledildiler ve onların dosyası da bugün aslında bir cezasızlık politikasıyla yürütülmeye çalışılıyor.
Devletin bilerek hedef gösterdiği aslında bir suikast söz konusu oldu ve bu suikastin de bir şekilde cezasızlık politikasıyla yürütüldüğünü görüyoruz. Yani burada aslında devlet şunu söylüyor, kadınları katledebiliriz, Kürtleri katledebiliriz ve bir şekilde biz cezasızlık politikalarıyla bu savaşı derinleştirecek yol ve yöntemi göstermeye çalışıyor. Şimdi aynı katliamın bir benzerini de, yani aynı zihniyetin kendisi şu anda Rojava'da aslında saldırılarla kadın devrimini yok etmeye çalışıyor. Kürtlerin statüsünü yok etmeye çalışıyor. Halkların birlikte yaşam modelini ortadan kaldırmaya çalışıyor. Çünkü burada ortaya atılan paradigmanın kendisi hem kadın özgürlükçü bir model hem de aslında alternatif bir demokratik siyasetin yaşanabileceğini bize gösteriyor. Özellikle Kürt kadınlarına yönelik siyasi suikastler de bundan bağımsız gelişmiyor. Yani önce kadınları vurarak aslında halkın bir şekilde mücadelesini bitirmek ve bu mücadeleyi bitirirken de tamamıyla ortadan kaldırmak için yapıyor. Bugün de 9 Ocak ve 5 Ocak'taki katliamlar bundan bağımsız gelişmedi ve ancak şunu da belirtmek gerekiyor. Katledilen kadın yoldaşlarımızın fikriyatı bugün dünyada bilinen bir fikriyattır. Kadınların üzerine emek sarf ettiği, bunu büyütmek için mücadele ettiği bir fikriyat söz konusu. Yani sadece Jin Jiyan Azadi felsefesinin dünyanın dört bir yanında kendisini göstermiş olması bu fikriyatın yerelde kalmadığını, bir evrensel felsefe haline geldiğini bize gösteriyor. Yani orada erkek devlet bir şekilde kadınları katlederek bu fikriyatı ortadan kaldırma niyetindeydi. Ama bugün kadınların, Kürtlerin, halkların mücadelesiyle aslında bu fikriyat evrenselleşerek büyüyor. Şimdi bu fikriyatı daha çok savunmak gerekiyor. Çünkü her bir arkadaşımız bu yolda katledilirken sonuçta bir paradigmayı inşa etmeye çalıştılar ve bunu büyütmeye çalıştılar. Bugün bu fikriyat ve paradigma Rojava'da kendisini filizlendirdi ve büyüdü aslında, kök saldı ve Orta Doğu coğrafyasına da aslında çözüm modeli olarak kendisini ortaya koyuyor. O yönüyle yapılan her bir saldırıyı kınarken bunun savunma hattını hem eylemselliklerimizle hem mücadele hatlarımızı büyüterek, kadın mücadelesini daha çok büyüterek, Kürt halkının onurlu barış mücadelesini daha çok büyüterek, Sayın Öcalan üzerindeki tecritin kaldırılması sadece yetmeyecek. Yani özgürlüğünü artık konuşmamız gerekiyor ve bu özgürlüğün sağlanması gerekiyor ki onurlu bir barışın da hayata geçebilmesi için. Özellikle bu alanda mücadeleyi daha çok yükseltmemiz gerekiyor ki arkadaşlarımıza, yoldaşlarımızın anılarına hem bağlılığımızı göstermek hem de bu modelin, bu paradigmanın daha çok büyümesini sağlayarak aynı zamanda hesap da sormamız gerekiyor. O yönüyle de hem 5 Ocak'ta hem 9 Ocak'ta bir yandan anmalarımız, bir yandan protestolarımız ama aynı zamanda Siyasi kadın suikastleri yapan erkek devlet şiddetini teşhir ederken bunun karşısında kadın özgürlük mücadelesini büyüteceğiz ve bunun için de her türlü mücadele yol ve yöntemlerini konuşuyoruz, yapıyoruz ve bu geleneği büyütmek için.